Evet. Mahalle maçı çekiyoruz arkadaşlar şimdi.
Arkadaşlar abdestlerle oynuyor.
<laughs> Hadi başlatıyorum. Yerinize geçin. Yerinize geçin. Evet, bu takım Osman, Hamza, Yusuf, İboş.
Bak bir daha beşlikten yer sana gülerim.
Bu takım Abdüş, Yılmaz, Aa, Mirza. Evet, başla.
Sen de oradaki gibi ağlama.
Kaleci oyuncu var. Bak, sizin takımda kaleci oyuncu yok ya, ona göre. Yok. Siz fazlasınız. Ya o ne oğlum, kaç kişi gidiyor bir topun peşinden?
Bizde kaleci oyuncu var bu.
Gol, Mirza atıyor. Gol gol.
Gol değil. Gol değil. Ya ne golü ya?
Gol değil mi oğlum?
Gol değil.
Değil mi? He tamam, pardon.
Değil değil.
Değil. Değil değil, gol değil.
Ne?
Ulan Musa ne alaka?
Ya bak. Yusuf. Ya bir şey yok.
Bir şey yok mu?
Yusuf.
<laughs> Bir şey yok diye ama yerde süründü.
Oyna bir daha. Yusuf. Bu pas.
Değil.
Pas ya. Pas in the horse in the ya öyle pas diyoruz. Bak sana pas verdiğimde diğer ihtimal.
Ya ne hızlı başlıyorsunuz, biraz yavaş oynayın.
Adam olur. Bunları niye oynuyor? Ya. Oh! Bırak bırak bırak.
Evet. Mirza. Mirza gol değil. Gene ne oldu Hamza? Topu kurtarayım derken ayağını mı sakatladın?
Mirza vurmuş ayağıma. Ya dışarı çıktım ha.
Hmm.
Ya dışarı çıktı.
Ya tamam, ne oldu ya? Dışarı çıktı.
Öyle yaptı. Çıktı.
Dışarı çıktı ya.
Çıktı. Musa dışarı çıkmıştı, elime, elime verdi o kadar. Çık.
Tamam.
Ayağım çıktı çıktı.
Başladı.
Sizden çıktı. Hamza'nın ayağı ağrıyormuş kenarı.
Hadi geç yerine Abdüş.
Hamza kenarı. Mirza. Kenarı.
Tamam, sen kenarda dur.
Hayır. Bir de oturmuyor. Onu da at ya. Zaten bu ayağım iyi değildi. Zaten bu ayağım değildi, bu ayağım iyiydi.
He. Ya sen gene niye ağlıyorsun ya?
Bak.
Ve Yılmaz attı.
Ya bana pas atıyorlar ama.
Ya şu çocuğa pas atın, tamam, bakayım gol atabilecek mi? Şu çocuğa pas atın.
Hangi çocuk?
Şu çocuk. Şu tam şurada duran, kameranın tam önünde duran çocuk.
Ha tamam. Benim alakam yok.
Tam şu an kamera önünden geçiyor.
<laughs> Hamza bırak. Terliğini göster.
Ya. Sal sal. Ya sal.
Osman gidiyor.
Gel gel. Arkadaşlar bir dahaki dışarı çıktığımda.
Ya abim konuşma videosu değil, futbol videosu çekiyoruz ya vallahi Allah.
Koş Yılmaz.
Yılmaz gidiyor, Yılmaz gidiyor, boş kale. Atarsa gol attı. Ve Yılmaz iki sıfır. Fazla kişiler ama yenemiyorlar. Osman sinirlendi. Yusuf oynayamıyor.
Ya yürü git, birisi sakat zaten. Oğlum Mirza'ya bak ya. Koşsana.
Evet.
İbo.
İboş'a pas attı. İboş dağları taşları delerek atıyor. Osman pas istedi. Pasını aldı.
Verdi pas ver. Sana da pas gel. La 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 la.
Evet başladı. Bunların ismi Faraz arkadaşlar. Bunlarınki ne onu ayarlayacağız şimdi. Bu, bu arada üçte bitiyor. üçte devre yani.
Altı.
üçte devre.
İşte devre diyorum. Ya bu top niye burada?
Mavi top, mavi top. üçte devre arkadaşlar. altıda bitiyor. iki bir şu an skor. Ve üç bir. Yılmaz topu taşıdı, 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 gitti ve golünü attı.
Ya onda
Hayır, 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 hayır. Ve şu an devre.
Ya Musa ya. Pas atmıyoruz ki. Ya bana sen pas atıyor mu? Oğlum kaleci oyuncu var zaten.
Üç bir mi?
Üç bir mi?
Evet.
Hamza, İbo siz defanstan çıkmıyorsunuz. Ya ben dedim bundan kötü oynuyorum diye dedim.
Ben seçiyorum.
Kimle? Ondan daha iyi gidiyorum bir de ondan daha hızlı. Musa değişiyor dedim.
Açacağım.
Çıkar.
Arkadaşlar konuşma bitmedi. Bir dahakine dışarı çıkarken hep krampon giyeceğim.
Dört gibi
Evet.
Bunu pas atmıyorlar ya.
Maç başlayınca görüşürüz.
Bekle.
Evet, başlayabilirsiniz. İkinci yarımız başladı. Osman. Osman Mirza'yı geçemedi. Abdüş. Beşik attı. Ve çıkma. Out. Out, out kullan. Out kullan. Kuralına göre oynayın ya vallahi Allah. Ya şansa bala attın işte, vurdun, beşik gitti. Ah, başladı Osman. Ve vurdu Yusuf. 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 Kramponunu değiştirdi halde oynayamıyor Yusuf. Biraz böyle yapayım da gaza getireyim. Yusuf hiçbir şekilde oynayamıyor. Evet görüyorsunuz. Çalım falan da atamıyor. Mirza geçti. Ve Gol.
Dört bir.
dört bir. Yani bu kadar da şanssızlık olamaz. Yusuf gene istediği takıma geçti. Gene gol atamıyorlar. Gene yeniliyorlar istediği takımda olduğu halde. Ya bu da hala pas istiyor. Şuna biraz pas atın da.
Ya harbi ya. Atsam sanki Ronaldinho olacağım.
dört bir devam ediyor.
İleri kaçıyorum, siz bana pas vermiyorsunuz.
Evet, top gidiyor. Gidiyorlar onlar da. İlerideyim diyor.
Mirza dal ya.
İlerliyor. Vuruyor. Gol.
Dört iki.
O burada seviniyor. Bunlar burada seviniyor. Bu da burada geliyor.
Amına!
dört iki.
Sen mi attın? Sen mi attın?
Şşt, geç yerine İbrahim.
Bu mu attı? Hayır.
Evet, başla. Evet. Yılmaz gidiyor. Yılmaz dağları taşları deliyor. Yusuf geçti.
Gel gel.
Geçemedi.
Gel.
İboş pas atmayı bilmiyor.
Ya bak gördüm bak bak.
Ya sen sen de çalım atamıyor. Allah'ım bak konuşturacağım beni şimdi.
Ya bak geçtim onu.
Gördüm pas verdim diyor.
Verdim. Ver ver.
Evet, Yılmaz gidiyor. Ya al sen topu al hadi.
Gel Hamza.
Evet, top gitti, topu alalım. Evet, taçmış top arkadaşlar kurallarına göre onların. Evet, başla.
Bize göre yok. Koş. Ya. Kanka değdi.
Evet.
İnşallah bir şey olmaz.
Kime ne oldu? Gözüne kum girdi muhtemelen. Çıktı çıktı.
Çıktı çıktı.
Bırak.
Korner korner.
Bırak çıktı.
İlk, ilk önce ondan çıktı.
Tamam hadi kullanın.
Ver korner.
Hadi hızlı hızlı. Altıda biter bak, unutmayın.
Oo, içeri doldur.
Kaç kaç? dört iki değil mi? dört iki.
Dört iki. Kim yeniyor? İbo doldur, içeri doldur.
Onlar. Hadi. Evet, Mirza. Mirza vurursa gol olur. Ve Hamza'dan sekip gol oluyor. Kendi kalesine gol atıyor Hamza.
Yok.
Kendi kalesine gol attı Hamza.
Hayır.
Ve sağ, e, ve skor beş iki. Yusuf hala hiçbir şey yapamıyor. Oynamayı bilmiyor. Ve Osman hat-trick yapıyor. Gene atıyor.
Kaç?
Yusuf gene hiçbir şey yapamıyor.
Ya olur.
Ne?
Ya olur olur.
beş üç, beş üç, beş üç. Ne diyorsunuz ya?
Oğlum daha Kullanmadı bu ya.
Santra kullanmadı. beş üç.
Alın lan.
Tamam ver. Santra gol olmazdı ki.
Ya Musa kum attı ya.
Santra sant. İboş.
Baba da atıyor.
Ver, kum, kumla oynamaya mı geldin lan? Top oynamaya geldin. Geç. Sarı kart.
Ya bu kazanmıyor.
İbo'ya sarı kart.
Hüseyin abiye diyeceğim ki timsah yaptırsın.
Ha.
Başlıyoruz. Oynamasın kumla.
Başla.
Senin kafanı ya.
beş üç arkadaşlar. Eğer Osman e, şey Mirzalar gol atarsa kazanıyorlar. Ve hayır.
Hangi kimler?
Onlar bir gol atarsa hayır, altıda bitiyor.
Onda Mirzalar mı?
Benim işim var arkadaşlar.
Hızlı bitiyor zaten. Lütfen alır ya.
Ee, yapacak bir şey yok. Hızlı geçiyorsa yavaş geçirin artık topu.
Lütfen. Lütfen, lütfen alır mısın?
Ee, yok öyle bir şey.
Lütfen.
Ve evet kullanacaklar.
Allah. Allah.
Yok onda bitmiyor arkadaşlar. Yılmaz gidiyor Yılmaz. Yılmaz Vural. Çıktı top. Yere düştü. Biraz sakin. Osman hızlıca çıktı. Mirza ile omuz omuza mücadele.
Hayır. Gel gel.
Kale boş. Gidiyorlar. İbrahim hala Osman diye ağlıyor. Yusuf'a pası attı.
Oğlum çıktı.
Yusuf kendi kendine gidiyor.
Çıktı. Kaç kaç?
Ee, beş üç.
Beş dört değil mi ya? Beş üç.
Hayır beş üç.
Bak gelsene.
Koşsan <laughs> geçirirsin. Evet gidiyor. Vurdu ve gol. Ve bitiyor. Evet. Hayır hayır öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. İboş İboş. İboş kırmızı kart yedi. Ee, şey de kırmızı kart yedi. Bunun adı neydi? Abdüş. Unutuyorum. İboş. İboş. İbrahim Ethem.
Musa hadi ya. On olsun hadi.
Bitti bitti. Siz kendiniz oynayın.
Hadi lütfen hadi.
Tamam shorts çekeriz bir tane de. Evet İbrahim gel videoyu bitir.
Hadi ya lütfen ona kadar.
Aa dur ödül vardı ödül vardı.
Doğru doğru. Bize de versin mi?
Şey takımı nerede?
Bizi Gebeş kaplumbağa.
Senin takım nerede?
Gene kaybettiler.
Size hiçbir şey yok.
Atarım bunu.
Gel.
Konuşma lan.
Yılmaz gel. Gene kaybettiler.
Bak çocuk senin şimdi video yani düzgün oynamıyorsun ki.
Ödül ne? Hadi ya sekizde misin lütfen hadi. Son iki gol. Hadi ya.
Yok iki gol mü iki gol yok.
Hadi lütfen. Yedi.
Yusuf gene zaten istemediği takı istediği takıma geçtiği halde yenildi.
Hadi oğlum iki gol daha lütfen.
Yok iki gol.
Hadi lütfen.
İboş bisikleti aldı. Gel buraya sen gel buraya.
Musa, Musa bir dinle lütfen hadi.
Gel buraya bir şey yapmayacağım gel.
Hadi bay bay. Abi yedi ya. Yedi.
Evet bunlar gene maç istiyor.
Onlar da diyor hadi yedi sekiz lütfen. Yedi yedi.
Ya hayır diyorum. Yusuf oynamayı bilmiyor zaten.
Ya hadi hadi iki dakika hadi ya.
Ya uzatma bir gol ya.
Aynen.
Yedi. Uzatma bir gol.
Hadi altın gol olsun altın gol.
Hayır ne altın gol oğlum?
Ya siz ne? Yedi bile olmadı.
Ye
Altı bile olmadı.
Evet arkadaşlar görüşmek üzere.
Yırtılır. yirmi beş yirmi beş lazım. Aynen.
Kapat İbrahim videoyu.
Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.